Make any woman succeed.
Bro, are you moron? Yes or no? Yes or no? Eften.
Herife jump shot attı.
Fuck your mom.
Last AFK, last AFK, AFK, AFK.
Ya.
Rica ederim.
Sen cansın ya.
One short. Short play.
Normal mi?
Et bir
Short'ta.
Oy.
Anneni sikeyim. Senin oynayacağın oyunda sikeyim. Senin.
Last AFK, go kill, go kill, AFK, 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 AFK.
Çok klostrofobik ya.
Senin Rus anneni de sikeyim. Senin Rus babanı da
Çok kansersin ya.
Anneanneni de sikeyim. Orospu çocuğu. Abi <laughs> 81 vurdum short. Aileni öldüreyim boğarak. Yes.
Son CT.
Artı right. Ben geliyorum. I'll be back guys.
Son CT infosu inanılmazdı.
Kimden geldi bu info?
Marto.
Ha.
Efendim ne oldu?
Son CT demedim mi oğlum?
Ne zaman?
Demin.
Yo. Molotov. Sonuncusu CT. Last short, last short.
Ya Mert sikeceğim şu son CT infonu artık ya.
Son CT demedim bu sefer. Vallahi demedim.
Ananı sikeyim. Şeyi nasıl kapatıyorduk? Şu kontrolörü hareket ettirince aim alma olayını.
Side'da sağ.
I believe you. I believe you. If you win, I will fuck you.
No no no. Ben bir orospu evladıyım.